Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, namaz surelerinden sonuncusu olan Nas suresini işleyeceğiz. Yine burada benim en fazla duyduğum, en fazla karşılaştığım hataların altını çizdim. Bazı yerleri numaralandırdım. Bunları olması gerektiği gibi talim ve tecvid kurallarına uygun bir şekilde işlemeye çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi İhlas suresinde de, Kafirun suresinde, Felak'ta da bahsettiğim gibi Nas'ta da söylüyorum. Hep nasıl başlıyor onlar? Gul ile başlıyor. Hep o gaf harflerinde uyardım. Gul, yani kul şeklinde okumuyoruz. Gaf harfidir. Kıraate uygun olanı go şeklinde söylenenidir. O yüzden kul demiyoruz. Gul. Gul. İkinci olarak Felak suresinde de bahsetmiştim. Şu u'yu uzatmayı ihmal etmeyelim. Dil alışkanlığı e'uzü, e'uzü, e'uzü deyip geçiyoruz. Hayır. Şu u'nun uzatma harfi var. E'uzü, e'uzü. Üçüncü olarak mesela zel harfi, peltek, z. Ötesi gelmiş, z. E'uzü, gul, e'uzü şeklinde 3 tane yer var. Bunlara değinmek istedim. Devam edelim. Bir Rabbin nas. Buraya geldiğimizde şimdi bunları numaralandırdım. Burada şeddeli nunlar var. Bakın 1, bin nas, hep nas kelimeleri. Şeddeli nun 1, 2, 3, 4, 5, 6, bunu ayrıca çizdim ve 7. 7 tane şeddeli nun var. Şeddeli nunun önemi ne? Pratik bir tecvid bilgisi. Ben hemen şuraya not olarak yazdım. Detaya girmiyorum. Şu bilgiyi aklımızda tutalım. Önceki surelerde de bahsettim. Şeddeli nunlar ve şeddeli mimler tutulur. Tutarak okuyacağız bunları. Pratik bir tecvid bilgisi. Bir Rabbin nas, bir Rabbin nas şeklinde tutarak okuyoruz. Bir Rabbin nas deyip geçmiyoruz hemen. Aynı şekilde Melikin nas. Devam edelim. İlahin Nas. Devam edelim. Sonra burada ne var? Cezimli nundan sonra şin harfi var. Burada demek ki hangi tecvid var? Cezimli nundan sonra şin olunca ihfa tecvidi olmuş oluyor. Ne yapıyorduk ihfada? Nun harfini, buradaki nun harfini gizleyerek okuyorduk. Nun harfi nasıl gizleniyordu? Dilimizi üst damağımıza değdirmeden, boşlukta bırakarak bu n'yi söylemeye çalıştığımızda gizlemiş oluyoruz. Ve şöyle bir ses çıkıyor. Min şerri, min şerri. Yani ihfa konusunu tekrar etmek isteyen de yine videolarımızdan bulup tekrar edebilir bu konuya. Şerril vesvasil hannas. Yine burada H harfi görüyorsunuz noktalı. Bu ne yapıyoruz? Boğazımızdan hırıltılı, hani gırtlaktan diyoruz ya, hırıltılı bir ses ile çıkması gerekiyor. Hannes. Yani hannes değil, ha. Bu vesileyle şuradaki nunu da tutmuş göstermiş olduk. Hannes. Ellezî. Buradaki zel harfi nasıl? Peltek. Onu da yazalım. Peltek bir zel harfi. Zi. Ellezî. Bütün elleziler peltektir zaten. Bunu hani alışkanlık haline bile getirebiliriz. Ellezî, huvallahüllezî çok vardır. Çokça geçer Kur'an-ı Kerim'de. Ellezî peltek. Yüvesvisü. Burayı hani yüvesvisü diye uzatanları çok duydum. Yani bunu yapmayalım. Vav harfini uzatacak herhangi bir şey yok burada. Yani bir Y harfi gelmesi gerekiyordu uzatacak. Vav harfini uzatması yok. Yüvesvisü diye dil alışkanlığı kazanmış olanları gördüm. Buna dikkat edelim. Yüvesvisü fi sudurin nas. Yine şeddeli nun ne yapıyoruz? Tutuyoruz. Sudurin nas. Yine şeddeli nun gelecek iki tane. Minel cinneti ven nas. Gördüğümüz üzere gaf harfi, ayn harfinin uzatılması ve peltek zel. Bir tane de peltek zel burada.
Başka bir tane ihfa, bir tane hırıltılı boğazdan çıkartmamız gereken harf, bir de vav harfinin eğer yapıyorsanız yapmayın, uzatılmaması önemli. Geri kalanlar hep neden? 7 tane şeddeli nunun tutulması. Çoğunluk bunu oluşturuyor zaten. Bunlara dikkat ettiğimiz zaman talim ve tecvidine uygun bir Nas suresi okumuş oluyoruz. Şimdi ben bir iki defa okuyacağım sesli, böyle talim tecvidine uygun olarak. Eğer benim bahsetmediğim yerlerde hatalarınızı tespit ederseniz düzeltirsiniz. Bahsettiğim yerlerde nasıl dikkat ettiğime sizler de dikkat edin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudûrin nas, minel cinneti ven nas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudûrin nas, minel cinneti ven nas. Sadakallahul azim.